Sağ alttan bas.
Hangisi?
Sağ en alttakine bas. Oradan şuna bas. Heh. Ama küfürsüz. Küfürsüz. Taner'i çok soruyorlar.
Evet, sorusu olan sorsun ya da cehenneme kadar sussun.
Ta- Taner soruyorlar direkt Taner, Taner. Direkt Taner diyorlar.
Taner. E Taner Güney Kıbrıs'ta. Viyana'dan selam.
Taner'i sattın diyor. Herkes Taner'i sattın diyor.
Taner'i sor Yasin'e. Şimdi Taner'i sor Yasin'e derken ne demek istedi? Taner'i ne satacağım? Geri zekalı. Aptalın teki. Survivor'dan çıktım, ona dedim ki efendi dur. Ben senin her zaman yanındayım, destekçinim. Bana sallamaya başladı. Sürekli sallıyor, sürekli sallıyor. Küfür ediyor, sallıyor, küfür ediyor, sallıyor. E, biri size küfür etse, sallasa siz ne yaparsınız? Ne? Sürekli küfür edip sallarsa.
Şey diyorlar. Taner'i ünlü olmak için kullanıp onu yarı yolda bıraktığını söylüyorlar.
Ve geri zekalı, Güney Kıbrıs'a gidebiliyorsan git. Güney Kıbrıs'a kim gidebiliyor şu anda? Kimse gidemez. Güney Kıbrıs'ta Türkiye'de suçları işledi, işledi, işledi. Kaçtı Güney Kıbrıs'a. E şimdi ülkeye de geri dönemiyor. E biz de gidemiyoruz Güney Kıbrıs'a. Çünkü Güney Kıbrıs'a Türkler giremiyor. Daha siz daha bunu bilmiyorsunuz. Boş yapıp Taner'i sattı diyorsunuz. Daha geçen hafta para alıyor. Ama dili durmuyor. Sürekli iftira, sürekli hakaret, sürekli kıskanıyor beni. Aşağı çekmeye çalışıyor beni. E ben de ne yaptım? Konuşma dedim o zaman ben de. Konu bundan ibaret yani.
Hı. Taner sayesinde ünlü oldun. Taner baba, Taner'i sattın.
Taner'i ne satacağım oğlum? Anlattığım gibi. Asıl Taner beni sattı.
Nisa'ya ne diyorsun diyor.
Survivor'dan çıktım.
Nisa hakkında ne düşünüyorsun diyor.
Sürekli hakkımdan konuşup duruyor. Kötü konuşuyor bir de hakkımda. İyi konuşsa neyse de o bizim arkadaşlığımızı bitirdi. Taner'i sattın diyenler de götünüzü yiyorsa para gönderin çocuğa. Orada aç bırakmayın çocuğu ha. Sahipsiz sahip çıkın.
Ya.
Boş yapmaya geldi mi üstünüze yok. Ama icraat sıfır. Ama ben icraat da yapıyorum aynı zamanda.
iki bin altı yüz kişiyiz bu arada.
Yasin abi bunu okusana. Ne zaman milli oldun? Taner kim be abim? Konuşmalarını aynı özlemişim. Nisa ile görüşüyor musun? Görüşmüyorum. Mehmet Aydemir'e selam. Ne zaman milli oldun? Abi konuk oyuncu olarak.